Şimdi o müzik çalıyormuş gibi, tamam.
Telefonun sesini kısayım, biri ararsın.
Tamam yeter. Ne yapıyorsun anne? Niye trollüyorsun?
Tamam.
Tamam, başlıyoruz. Hazır mısın? Ben klavyeye böyle vurunca sen yani yapma diye geleceksin, tamam mı? Aynen.
Hayır diye değil mi?
Aynen.
Hayır. Hayır yapma. Yapma Furkan, yapma, ne olur yapma.
Yaptım bile. <laughs>
Yapma. Furkan yapma, ne olur yapma Furkan, yapma.
Yaptım. Arkadaşımız emir vermiş, ne yapayım? <laughs>
Ne diyorsun Furkan sen?
Emir verdiği için yaptık anne, yapacağımız başka bir şey yok. Merve Yıldız yazmış. Emir veriyorum abi, ne olur dediğimi yaparsan çok mutlu olurum. Herkese bir şeyler yazıyorum ama hiçbir kanal dedim yapmadı. Ne olur sen yap bari. YouTube kanalımı kapatıyorum. Ciddi ciddi bitti gibi bir video çekip at. Sonra istersen kaldırırsın. Ondan sonra da açıklama videosu çekersin. Seni seviyorum abi, ne olur demiş.
İyi demiş.
Evet, iyi demiş. Biz de kardeşimizi kırmamak için yaptık.
Yaptık ama yani ben bilmiyorum.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Herkes bir sürü şeyler yazdı ve ben üzüldüm yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya o olacağı vardı, oldu yani. Yaptım. Kırmak istemedim arkadaşı. Keşke başka bir emir verseydin de.
O kadar yapma dedim ama o benim diyor izleyicim. Kimse yapmamış. Yapacağım dedi ve yaptı yani.
Keşke başka kolay bir emir verseymiş de onu yapsaymışım. Hani bu gerçekten çok riskli bir emir videosu oldu ama neyse. Evet, başka emirlere devam edelim. Emir veriyorum, Ege'yi ara ve artık arkadaşın olmadığını söyle.
Hayır ya.
Ege biraz kızacak ama hem de bu gece benim için yola çıkmıştı, yanıma geliyordu. Hemen Ege'yi arayalım.
Abla geliyorum köy.
Ege,
Ha?
senin gibi arkadaşım olmaz olsun.
Niye lan?
Artık arkadaşım değilsin Ege.
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır.
Anasının nikahına gelmişim, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ege, neler yaptığını öğrendim Ege. Arkamdan ne işler çevirmişsin, haberin mi yok?
Ya tamam, ne diyorsun oğlum sen, salak salak konuşma.
Ege, emir veriyorum, Ege'yi ara ve artık arkadaşım olmadığını söyle.
<laughs>
<laughs> Emir vermişler oğlum.
Ne?
Emir, emir.
Ha.
Ha.
Aa, emir veriyorum seni oğlum, videodayız hadi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim videodaki arkadaşlara.
Birazdan geliyorum.
İnanmadığımı gördüler.
Ne?
İnanmadığımı gördüler diyor.
Tamam, bir şey diyecek misin?
Hı. Yoldaki sanata üye olmayı unutmayın. <laughs>
Oğlum Ege Kabalak değil mi lan onun da kanalın adı?
Yok, yoldaki sanat direkt.
Oğlum adı Ege Kabalak diye görünüyor ama.
Ya onu düzeltiriz gelince. Dur hallederiz ya.
İyi tamam, hadi bay bay.
Hadi bye bye.
Emir veriyorum, cama çıkıp inek gibi anır.
Yapmayacaksın herhalde. <laughs>
Ah ah ah, yapacağım tabii ki de. Ama ilk önce çay içeceğim. Ya yeter bence.
Kapat kapat. Çok kötü bağırdın.
<laughs>
Manyak ya.
Ya arkadaşlar <laughs> böyle emir mi olur ya? <laughs> Millet karşıdakiler bize baktı. <laughs> Emir veriyorum, kedini öp. Evet bakalım Maya'mız nerede? Vışk.
Sokacağım yapacağınız işe.
Maya hoş geldin.
Seni öpmemi istediler Maya.
Sen öpme amık.
Ama niye?
Şu sıfatına bak önce bir kere.
Maya ama dediler ki kedini öp dediler. Sen benim kedim değil misin?
Hayvan gibi şi yapıyorsunuz.
Ayıp oluyor Maya bak, o kadar kişi izliyor. Ayıp Maya, ayıp. Neyse öpeceğim seni, hazır mısın?
Desektir lo.
Tamam.
Yanakları nerede onun? Biri burada, biri de burada.
Bir tane de buradan. Oh, bir tane de.
<laughs> Tamam, tamam. Furkan tamam.
Sen sanki bilmiysen ben İran kedisiyem.
<laughs> Maya kaçtı. <laughs>
Aa, suratım. Elim ayağım tüy oldu ya. Allah'ım Maya ya. Ondan nasıl tokat diyor, tokat mı atılır? Kedi bildiğin arka arkaya çat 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 diye geçirdi bana. Emir veriyorum, sevgilini ara ve ayrılma şakası yap. Çok bilmiyorum, yapacağım.
Ya bence yapmasın. Bu saatte uyumuştur o.
İnşallah uyumamıştır.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim hayatım, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben sana bir şey diyecektim. Dinliyor musun?
Tabii dinliyorum. Evet.
Ya artık olmuyor, hani gerçek anlamda çok sıkıldım. Ben ayrılmak istiyorum.
Ciddi misin sen?
Evet.
Neden?
Neden? Çok güzel bir soru. Yani ne bileyim hani eskisi gibi değiliz. Eskisi gibi sevemiyorum seni. Artık soğudum.
Soğudun.
Evet.
Peki.
Bu kadar mı?
Sen kararını vermişsin. Ne diyeyim ki?
Bu yani.
Yani
Ayrılmak istiyor musun?
bilmiyorum. Hayır.
İyi tamam o zaman bu bir <laughs> şakaydı.
Lan.
Çok kötüsün.
Ama ne yapayım, emir vermişler.
Gerçekten çok kötüsün.
Tamam, üzülme üzülme. Ah, korktum bir an. Bitiyordu ya, ne yapıyorsunuz siz? Niye böyle yapıyorsunuz? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı,
Eğer beğenmediyseniz dislike atmayı
hala abone değilseniz şu taraftaki abone butonuna basmayı
unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah Giyen Genç.